Herkese merhabalar, ben Beyzanur. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Alize Puffy ipinden bebek yeleği öreceğiz. Ben şeker pembesi tercih ettim. Renk kodum otuz bir. Çok tatlı, kız bebekler için tercih edilebilir. Daha önce de Puffy Fine ipi ile ördüğüm yeleği göstermek istiyorum size. Bunun ölçülerini de açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Bu da fine ipi olduğu için biraz daha küçük ilmekleri var. Böyle tatlı bir yelek oluyor bu da. Bunu da tercih edebilirsiniz. İpimiz kendinden ilmekli bir ip. Daha önce e, atkı, battaniye de örmüştüm bu ipten. Örümü çok kolay. Ben bebek yeleğini yirmi altı ilmekten yapacağım. İlmeklerimi sayarak başlıyorum. Ben yeni doğan için bir yelek örmek istiyorum. Siz de çocuğunuzun yaşına göre ilmek sayısını artırabilir veya azaltabilirsiniz. Burgu modeli yapacağız. Burgu modelinde ilmeğimizi sola doğru çevirip ipten gelen, yani yumaktan gelen ilmeğimizi içinden geçiriyoruz. İlmeğimizi sola doğru çevirip yumaktan gelen ipimizi içinden geçiriyoruz. E, burgu modelinde tüm ilmekleri sola doğru çevirerek örmeye devam ediyoruz. Bu modelden daha önce battaniye ve atkı da yapmıştım. O videolarıma da kanalımdan ulaşabilirsiniz. Çok kolay bir modeldir kendisi. Tüm sıramızı bu şekilde ördük. Yine aynı şekilde ikinci sıraya da geçerken sola doğru çevirip yumaktan gelen ipimizden bir tane içinden geçiriyoruz. Sola doğru çeviriyoruz. İpimizi içinden geçiriyoruz. on sıra olacak şekilde tüm sıralarımızı bu şekilde örmeye devam edeceğim ben. Şimdi on sıra burgu modeli yaparak ördük. Ee, şimdi kol ayrımlarını yapmak için ayırma işlemini yapacağız. Şimdi buradan sadece altı sıra öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şunları da şöyle bir kapatalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi kesme işlemiyle başlayacağım. Bu, bunu kıvırıyorum, bunun üstüne alıyorum ve buradaki ipimi içinden geçiriyorum. Diğerlerinde normal devam ettiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi beşe düştü. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tekrar kıvırıyorum. Buradan da aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Şimdi gördüğünüz gibi şurada bir tane kesme işareti yaptık. bir, iki, üç, dört, beş tane. Tekrar bunu bunun üzerine koyuyorum. İçinden geçiriyorum. bir, iki, üç, dört. Bunları da aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Şimdi dört tane kaldı. Şimdi tekrar aynı şekilde düz çeviriyorum. Üstüne koyuyorum. İçinden geçiriyorum. Gördüğünüz gibi üç tane kalacak şekilde örüyoruz. İpimizi keseceğiz. Şunu bir şöyle bağlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunları kapatıyoruz. Bunu böyle yaptım. İpimi içinden geçirdim. Hop. bir, iki, üç, dört, beş.
bir, bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi bunu çeviriyorum, bunun üstüne alıyorum ve bir tane içinden geçiriyorum. Bir, iki, üç, dört. Şimdi de dört tane ilmeğimiz oldu. Bir, iki, üç, dört. Bunları da aynı şekilde örüyoruz. Şimdi dört tane kalmıştı. Bunu da aynı şekilde çeviriyorum. Bunun üstüne alıyorum. Ve içinden geçiriyorum. Ve bu kadar. bir, iki, üç. Son kalan ipimi de keselim. Şimdi burayı, burayı ördük. Burayı ördük. Şimdi buraları öreceğiz. Buraya çıkacağız. İşlemini göstereceğim. Buradan ve buradan koltuk altları için kapatma bırakacağız. Koltuk altları için sağdan ve soldan iki, iki tane ilmek kapatma işlemi yapacağız. Bunun için sağdaki ilmeğimizi soldaki ilmekten geçiriyoruz. Bu birinci ilmeğimizin kapatması. Tekrar sağdaki ilmeğimizi soldaki ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Bu da ikinci ilmeğimizin kapatmasıydı. Sol tarafın koltuk altını kapattık. Şimdi sağ tarafının koltuk altından iki ilmek kapatacağız. Onun için de soldaki ilmeğin içinden sağdaki ilmeği geçiriyoruz. Birinci ilmeği geçirdik. İkinci ilmeği de tekrar geçiriyoruz. İki adet ilmeğimizi bu şekilde kapattık. İki tane ilmek kapatarak koltuk altlarımızı da belirginleştirmiş olduk. Şimdi bu kısmı da eşit biçimde öreceğiz. Oraya yukarıya tamamlayacağız. Yine ipimizi bir ilmek açıyoruz. Bu açtığımız ilmekleri sonradan bağlayacağız ve içeri saklayacağız. Sola doğru çeviriyoruz ve yine aynı şekilde örmeye devam ediyoruz.
Tüm parçalarımızı eşit biçimde ördük. Şimdi tersini çevireceğiz. İki parçayı da kapatalım. Şimdi yukarıda kalan ilmeklerimizi üst üste getirerek birleştirme, kapatma işlemini yapacağız. İlmeklerimizi üst üste getiriyoruz bu şekilde. Bu kenarda kalan parçaları kesip daha sonra içine gizleyebiliriz. Şimdi kapatmak için alttakini üstteki ilmekten geçiriyoruz. Bırakmıyoruz, tutuyoruz onu. Alttaki ilmeği ördüğümüz üstteki ilmeğin içinden geçiriyoruz. Her seferinde alttakini üsttekinden geçireceğiz. Alttakini üsttekinden geçiriyoruz. Böylece zaten kapanıyor. Görürsünüz siz de. Alttakini üsttekinden geçiriyoruz. Her zaman alttakini üsttekinin içinden geçirerek kapatıyoruz. Alttakini üsttekinin içinden geçiriyoruz ve kapatıyoruz. İlk kolumuzu bu şekilde kapatmış, kapatmış olduk. Yine aynı şekilde kalan parçalarımızı da birbirinin içinden geçirerek kapatma işlemine devam ediyoruz. Alttakini üsttekinin içinden geçiriyoruz. Ortada kalan kısım için de e, soldan, yani soldan başladığımız için sağdaki ilmeğin içinden geçirerek kapatıyoruz. İlmeklerimiz üst üste gelecek iki kolda da, ona dikkat edelim. Doğru bir şekilde kapatmaya özen gösterelim. Gördüğünüz gibi tüm kapatma işlemlerimizi de yaptık. Şimdi bu kalan parçalarımızı da kesip içine saklayacağız.
Yeleğimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir yeleğimiz oldu. Şöyle içinde göstereyim. Şöyle kol kenarları bunlar da. Arkadan da bu şekilde duruyor.
Çok tatlı bir yelek modeli oldu. Siz de kolay bir şekilde gerçekten bir gün içinde örebilirsiniz. Yani en fazla dört beş saatinizi alır diyebilirim. Çok tatlı bir yelek. Örmesi de çok kolay. Daha önce ördüğüm Puffy Fine ipi ile ördüğüm yeleğim de burada. İkisi de çok güzel oldular. Siz de beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.